Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz 2019'un Aralık ayında bir video çektim. 24 saat kahve parasına beslenme diye. 2 yıl önce çekmişim. 2 yıl önce çektiğimde şunu diyorum. Bence diyorum bahane uyduruyorsunuz. Yani vücut geliştirme sporu Starbucks'a gidip kahve içmek yerine orada tam 14 liralık bir bütçeyle 24 saatlik sporcu beslenmesi hazırlamışım. Diyorum ki bence bahane uyduruyorsunuz. Bu spor minimum düzeyde de olsa bu şekilde de yapılabilir diyorum. Bence bu spor ufak da olsa bu kadar bütçelerle yine bu spor yapılabilir. Daha da ucuza indirgenebileceğini düşünüyorum ben şahsım adına. Şimdi 2021 için aynı şeyi deneyeceğiz. Bakalım ekonomi iyiye mi gitti, kötüye mi gitti, fiyatlar çok mu pahalı, bunlara bakacağız. Ben 2021 için koyduysam, ne kadar gramlarda koyduysam aynı şekilde hesaplayacağız. Kahve parası da arttı biliyorsunuz. Orada 14 liralık bir bütçeyle bir kahve fiyatı ayarlamışım. Orada minimum Starbucks kahve fiyatı 10 lirayla 16 lira falan arasıydı. Şu anda da kahve fiyatları bayağıdır kafeye gitmiyorum. Dün gittik bir kafeye. Bir mühendis abi geldi. Onunla birlikte oturduk. Bayağıdır gitmiyorum. Kahve fiyatları 20 liraları falan görmüş. Şu an 20 liralık bir bütçeyle o zamanın kahve parası fiyatıyla vücut geliştirme yapabiliyorduk. Şu anın kahve parası fiyatıyla vücut geliştirme yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? Şu an onlara bakacağız. Allah'tan videoda her şeyin fotoğrafını çekmişim. Sadece yazı yazmamışım. Yani BİM'de neyse onun da fotoğrafını çekmişim. BİM Türkiye'nin her yerinde var. İlçelerde dahi var. Mesela Antalya'nın bir ilçesinde oturuyorsanız orada dahi BİM var. A101 var. Migros var. Yani o yüzden BİM'in fiyatlarını ele almak daha doğru olur. Çünkü biz tavuğu 33 liradan alıyoruz. Ama BİM'de tavuk 39 lira. Şu an 2021'in fiyatı. O yüzden şu an fiyatları karşılaştıralım. Oradaki videoda 500 gram tavuk göğsü, 500 gram pirinç, 5 tane yumurta, 3 dilim de çavdar ekmeği kullanmışım. Fiyatların hepsinin analizini yapmışız. Şimdi aynı şeyin fiyatlarını size karşılaştıracağım. 2019'da fiyatlar nasılmış? Hepsini fotoğraflarını çekmişim videoda. Şimdinin fiyatları nasıl? Şimdi hepsini inceleyeceğiz, bakacağız. 2019'da tavuğun fiyatı. Arkadaşlar şimdi ilk başta tavuğu karşılaştırmakla başlayalım. Ben buraya hepsini yazdım. Videodan aldım. Şu anda fotoğraflarını çektim. Hepsini şimdi beraber karşılaştıracağız. Tavuğun fiyatı 2019'da 18 lira 95 kuruş, yani 19 TL. Şu anda da tavuğun fiyatı 39 TL. 2021'in fiyatı. Aradan 2 yıl geçmiş. Tam buğday ekmeğin fiyatı 2 lira 60 kuruşmuş 2019'da, şu anda 5 TL. Yine %100'lük bir zam gelmiş. Tavuğa da %200'lük bir zam gelmiş. Yumurtanın fiyatı 11 lira 95 kuruşmuş. Fiyatı 36 TL olmuş. %200'den daha fazla zam gelmiş. Pirincin fiyatı 4 lira 45 kuruşmuş. Pirincin fiyatı 6,5 liraya çıkmış. Burada aynı pirincimi aldım. Hatırlamıyorum. Videoda da çok detaylı bakmadım ama büyük ihtimalle aynı pirinçler. Sadece pirince 1,5 liralık bir zam gelmiş. Geri kalan hepsi zam miktarları uçuşlarda. 2019'un Aralık ayında bu videoyu çektim. Şu anda 2021'in Aralık ayına girmek üzereyiz. 4 gün kaldı aralığa. Yani aynı zamanlarda videoyu çekmiş oldum. 2019'da asgari ücret 2020 TL'ymiş. Şu anda asgari ücret 2825 TL yanlış hatırlamıyorsam. 2019'da kahve parası fiyatı ortalama 12 lirayla 14 lira arasıydı. Biz 14 liralık bir bütçe ayırmışız. Orta boy bir kahve fiyatı ayarlamışız. Şu anda kahve fiyatları 20 TL. Ben bu videoda 500 gram tavuk göğsü, 500 gram pirinç, 3 tane tam buğday ekmeği, 5 tane de yumurta kullanmış. Arkadaşlar toplam 5 yumurtanın fiyatı şu anda 6 TL. Ekranda görüyorsunuz.
36 liradan hesaplarsak tam 6 liraya geliyor. 5 tane yumurta. 6 liraya attık şu an sağ tarafa. Bakalım artık kahve parasına beslenebiliyor muyuz? Kahvenin fiyatı şu anda 20 TL. Tavuk şu an yarım kilo kullanmamız gerekiyor. O yüzden 19,5 lirada tavuğa para veriyoruz. Yani şu anda toplam bütçemiz 25,5 TL olmuş oldu. Arkadaşlar pirincin fiyatı da şu an 6,5 TL. Yarım kiloda günlük pirinç yemem gerekiyor. Bulk sezonu hesabı yapıyorum yani ben şu an. Bulk sezonu olarak da düşünürsek yarım kiloda pirinç yemem gerekiyor. Pirincin fiyatı da 3 lira 25 kuruş. Şu anda fiyatımız 28 lira 75 kuruş yaptı. Hadi çavdar ekmeği de 1 lira 25 kuruş tuttu diyelim. Günlük yediğim 3 dilim 4 dilim desem. Yani şu anda sporcu beslenmesi 30 liraya geliyor. Aynı beslem. 2019'da yaptığım beslenmenin aynısı şu anda 30 TL'ye geliyor. O zamanlar 14 lira 45 kuruştu sanırım. Yani 15 TL'ye beslenmiştik. Şu anda 30 TL olmuş. Yani 2 yıl içerisinde %100'lük zam gelmiş. 2020'de %50, 2021'de de %50 desen %100'lük zam gelmiş 2 yılda. 15 liraya beslenebiliyorken bir günde şu anda 30 liraya beslenebiliyorum. Asgari ücreti de aynı şekilde hesaplarsak 2020 liraymış. Sadece 2825 lira olmuş. Yani 800 liralık bir zam geldi. Yani 800 liralık zam %100'lük bir zam gelmedi asgari ücrete ama bütün yediğimiz şeylerin hepsine %100'lük zam geldi. Hani eskiden size diyordum arkadaşlar, gidip kahveye oturacağınıza, eskiden size diyordum arkadaşlar diyordum gidin kahveye oturacağınıza gidin diyordum. Çünkü ben antrenmana giderken herkes kafede kızlarla kahve falan içiyor. Diyordum ki kahveye para vereceğinize gidin antrenmana gidin. Antrenman yapın. Fiziğinizi değiştirmeye çalışın. Natürel zor bir evle. İlaçlılarla aynı şekilde gözükemiyoruz ama en azından iyi bir fiziğiniz olsun. İnsanlar dışarıdan baktığı zaman desinler ki ulan spor yapıyor işte, güzel fizik sahibi desinler. O yüzden diyorum ki antrenmana gidin diyordum. Yani bahane üretmeyin. Günlük 15 TL'de verebilirsiniz diyordum. Çünkü 2000 liradan 15 TL vermek çok bir şey değildi. Ama şu an 2800 liradan 30 TL her gün para vermek çok büyük bir rakamlar. Bir de o videoda yağları ve yeşillikleri eklemediğim için bu videoya da eklemedim. Hani yağları da yeşillikleri de eklersek çok rahat söylüyorum günlük giden para 35 lira 40 liraya kadar çıkacak sporcu beslenmesi. Yani o videoda yağı veya yeşilliği eklememişim. Demişim ki annenizin evinde kalıyorsanız yağ ve yeşillik falan kullanabiliyorsunuz diyordum. Bu videoya da eklemedim. Daha bunları eklemediğim hali yani. Yani o yüzden şu an spor yapmak biliyorum çok zor. Beslenmeye de para vermek çok zor. Ayırmak çok zor. Zaten ayıramıyorsunuz. Ayırmak çok zor değil. Hani biz ayırıyoruz arkadaşlar. Şu an dolabımda tavuğum var. 10 kilo tavuk var. Tavukları pişirdik. Şu an hepsi duruyor. Ben sürekli yiyebiliyorum ama sizler yiyemiyorsunuz. Hepimiz yiyemiyoruz. Yani o yüzden abi para yetiştiremiyorum diyenleri şu an anlayabiliyorum. Bahane. Eskiden yemin ediyorum diyordum 2019'da bahane üretiyorsunuz. Çünkü kendim çalışıyordum, yapabiliyordum. Diyordum ki gidin çalışın, para kazanın, bir şeyler yapın diyebiliyordum. Şu an aynı şeyleri diyemiyorum size. Çünkü hani çalışsan bile bütçe yetiştiremiyorsun ki. Günlük 30 lira 40 lira para versen 1200-1500 liraya sporcu beslenmeleri çıkıyor. Çok fazla miktarlar. Biz şimdi Gani ile beraber kalıyoruz. Gani'yi biliyorsunuz. Ev masrafı için bizim evimizin kirası 1400 TL. Yani 700 Gani'ye veriyor. 700 ben veriyorum. Zaten aylık 700 lira adam başı para çıkıyor. 1300 liraya da zaten bizim sporcu beslenmemizi biliyorsunuz 1000 lira kadar tutuyor. 300 lira da hadi gezdik, yedik, el kart doldurduk, okula gittik desen yani Bizim adam başı aylık masrafımız 2000 liradan bu eve giren para 4 milyar oluyor. Yani iki kişinin beslenebildiği bu. Hani biz en azından biraz para kazanıyorduk, paramız vardı, bir şeyler yapabiliyorduk diye geçinebiliyoruz. Ama öğrencileri görüyorum, gerçekten öğrenciler, hani biz bir ara kasaba gittik. Kasaba gidince 10 kilo 15 kilo tavuk alıyoruz. Adam dedi ki siz niye yapıyorsunuz dedi. Niye bu kadar çok tavuk alıyorsunuz? Çünkü 10 günde bir 10 kilo tavuk alıyoruz. Ayda 30 kilo tavuk yapar. Abi dedik öğrenci, siz de nasıl öğrencisiniz dedi. Öğrenciler dedi hiç tavuk alamıyor ki siz nasıl alıyorsunuz? Sonra spor yapıyoruz falan filan dedik. Hani biz almak zorundayız. Hani siz yapamıyorsunuz biliyorum ama ya biz artık bu sporun içerisinde daha iyi yerlere gelebilmek için yapmak zorundayız. Tavuk almak zorundayız. Pirinç almak zorundayız. Yağ almak zorundayız. Hani gerekirse zaten bize sosyal aktivite yok şu an. Kafeye gitmiyoruz. Şu an herhalde Gani ile en son Gani ile kafeye gitmiştik. Şu an yine en son dün gittik. Yani aradan kaç yıl geçti ben bile bilmiyorum. Kafeye falan zaten sosyal aktivite diye bir şey yok. Sosyal aktivitemiz sadece spor salonu oldu. Hani gidip orada site satabiliyoruz, bir şeyler yapabiliyoruz ama ekonomi gerçekten iyi yerlere gitmiyor. 19'da bile daha iyi beslenebilirken 2021'de fahiş artışlar zaten yıktı geçti bizi. Yani sizi anlayabiliyorum artık. Artık size söyleyebileceğim tek şey annenizin evinde yaptığı nohut pilavı yiyeceksiniz. Akşam kuru fasulye yaptıysa onu yiyeceksiniz. Gideceksiniz 2 ağırlık kaldıracaksınız. Haftada 6 gün idmana gitmeyeceksiniz. 3 gün gideceksiniz. Hiç yapmadım demeyeceksiniz. Yani biz haftada 6 gün gidiyoruz çünkü Gani ile yine her gün 500 gram tavuk yiyoruz. Yani sürekli karbonhidrat alıyoruz. Daha yeni Gani 1 kilogram tavuk pişirdi. Yani biz buna yetiştirmek zorundayız artık. Çünkü bu sporda iyi yerlere gelmeyi planlıyoruz. Çünkü hedeflerimiz daha yüksek. Daha iyi yerlerde bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Natural'de çok iyi yerlere gelmeyi planlıyoruz. Tabii sizler de izliyorsunuz. Hani 5000 kişi de olsanız, 10.000 kişi de olsanız en azından bana mesaj geldiği zaman diyor ki Samet abi video at, video bekliyorum. Hani bir kişi bile olsa insan benden video bekliyor. Video atar mısın? Video atabilmek için vücut geliştirme yapmak zorundayım. Hani 5000 kişi beni izliyor, 10.000 kişi izliyor. 5000, 10.000 kişi yani benim için hani eskiden çok daha fazla izleniyordum ama 5000, 10.000 kişi çok büyük rakamlar. 5000 tane insanın sizi izlemesi, sizden video beklemesi. Yani o yüzden bu alanda ilerlemeyi planlıyoruz. Ha YouTube'dan kazanıyorsun sen, hadi beslenebiliyorsun diyorsunuz. Ben YouTube'dan kazandığım parayla evimin kirasını bile ödeyemem. Evimin kirasının yarısını bile ödeyemem. Hani eskiden kazanıyordum, evimin kirasını ödüyordum derdim ama şu an eskisi gibi değilim. Ha, eskisi gibi oturtturmak için de siz yardım etmeniz lazım. Bir beğen butonuna basmanız lazım. Bir yorum atmanız lazım ki beni bu alanda desteklemeniz lazım. Destekleseniz de desteklemeseniz de ben burada full tempo video çekmeye devam edeceğim. Vücut geliştirme sporunda daha iyi yerlere gelmeyi planlıyoruz. Yani şu an size eskisi gibi arkadaşlar bahane üretiyorsunuz. İki ağırlıkla kaldıracak vaktiniz yok. Gidin çalışın. Hani çalışsanız bile, öğrenci adam çalışsa bile yemin ederim hani 40 lira adam para alsa, part time çalışsa, 40 lira da vermiyorlar bu arada öğrencilere Kütahya'da. Sizin orası nasıl bilmiyorum. Yani 40 lira adam para alsa 1200 lira para yapar, 700 lira kirasını ödese yani 700 liraya yine beslenemiyor adam. 40 liraya beslenme ne demek lan bir günde? Bir saattir anlatırken sinirden geberecek. Ulan bu ne ya? Gerçekten bu hoş bir şey değil ya. Ulan nasıl besleneceğiz ya? Ben yemin ederim çikolata 3 lira olmuş. <laughs> Lan ben gittik Kızılay maden suyu alacaktık 1 lira 75 kuruş. Artık sinirden falan gülmeye başlayacağız ya. Her gün idmana giderken 1 lira 25 kuruş Kızılay'a soda alıyorduk. Şu an 1 lira 75 kuruş olmuş. Bir anda 50 kuruş zam gelmiş. Bir günde ya. Ulan gerçekten kafayı falan yersin ya. Ulan vallahi sadece su içiyorum. Şunları aldım ya. Arkamdakileri görüyorsunuz. Eskiden bunları almıştım ya. Allah'tan almışım ya.
Şu an şunları alsam var ya, ben dolar 6 lira 90 kuruştayken aldım şunları. Amerika'dan aldım. Bir daha da getirttiremiyorum zaten. Şu an dolar 12 lira. 2000 lira para verdiysem şu an tam 4000 lira olmuş. Ya tam iki katı. 6 liradan almıştım, şu an 12 lira dolar. Ulan gerçekten delirirsin yemin ederim ya. Bu spor çok zor evrelere geldi. Yani salon fiyatları çok fazla arttı. Artmak zorunda. Anasını satayım tavuk da artıyor. Adam ne yapacak? Nereden kazanacak? Mecbur arttırmak zorunda. Ha, vücut geliştirme spor aşkı çok farklı bir şey. Yani biz gitmek zorundayız. Yani ne yapıp ne edeceğiz? Para bulacağız. Gidip çalışacağız. Part time çalışacağız. Oradan gelecek, buradan gelecek. Mecbur spor yapmak zorundayız yani. Bizim işimiz bu. Hani yapacağım yani. 5000 kişi de olsa beni izliyor. Adam benden fizik bekliyor. Artı 80 kilo video dedik. 80'e çıkmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Benden IFBB Pro gibi bir fizik beklemeyin. Adam geliyor benden IFBB Pro gibi bir fizik bekliyor. Hadi diyor niye büyümüyor? Ulan ilaç mı var vücudumda? Adamın vücudunda ilaç var. Sürekli dolanıyor. Omuz çalışıyor herif. Omuzunda ilaç dolanıyor. Ya gece uyuyor, onarım gerçekleşiyor. Ben de haftalık salgıladım 40 mg, 60 mg testosteronla orayı onarmaya çalışıyorum. Hani o yüzden bana IFBB Pro gibi ulan senelerde ulan 3,5 yıldır yapıyorum işte, gidebildiğim evre fotoğraflarımı görüyorsunuz. Gidebildiğimin en hızlı şekilde gitmeye çalışıyorum. Yani o yüzden benden de hani niye bu kadar dolu değilsin? Niye ulan işte natürel yapıyorum. İlaçların zararlarını biliyorsunuz. Bir sporcu eğer size gelip de bakın size ilaç satmaya çalışan sporcu size şunu diyorsa o sporcuyla hani ben artık ileri seviye vücut geliştirici olmak istiyorum diyorsanız ilaç almak zaten zorundasınız. O yüzden ilaç almayın diyemiyorum. İlaç satıcısı size şunu demeli. Kardeşim ilaçlar zararlı. Sana ilaç al diyemem ama ilaç alma da diyemem. Hani size bir de adam böyle diyorsa en azından adam geliyor diyor ki ulan diyor ilaçlar zararlı, sana abartıyorlar, onun içinde GDO yok mu, bunu demeyecek adam. İlaçlar gerçekten zararlı şeyler. Anabolik steroidler. Yani biz de steroidler biz istemez miyiz onu dolu dolu gezelim ama zararını biliyoruz. Natürel ilerlemeye çalışıyoruz. Bu da daha zor evre oluyor. O yüzden hani bu konuda bizi baskılamayın. Niye hadi büyümüyoruz, niye hadi gitmiyoruz? Yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ya elimizden gelen en iyisi de bu yani. 500 gram tavuk yiyoruz. Ya büyüyoruz, büyümüyoruz değil. Çok farklı. Yani şu an Antalya'dan Kütahya'ya geldim, 2 santim kol kat ettim. Çünkü Antalya'da %100'lük beslenemiyordum. Yani bir geldim Kütahya'ya direkt 2 santim kolumda büyüme gerçekleşti. Yaptığım kısa süreli idmanlar sonrasında. Niye? Zaten kas hafızam vardı. %100'lük beslenmeye kendimi bir soktum, 2 santim kol kazandım. Bir ayda 2 santim kol kazanamazsınız. Zaten vardı. Beslenmeyi oturtturduktan sonra kolumda falan inanılmaz irileşmeler gerçekleşmeye başladı. Arkadaşlar video böyle. Hani videoya geldiniz sigara parasına, kahve parasına 24 saat beslenmeye acaba beslenecek miyiz, bizi kurtaracak mı dediniz ama yani bu fiyatları ben arttırmıyorum. Ben de sizin gibi yani bir gidiyorum 10 kilo tavuk alıyorum, 390 lira para veriyorum, içim acıyor, ne yapayım, yapacak bir şey yok. O da 10 gün gidiyor. Hani Allah'tan 10 kilo tavuğu 2 kişi yiyoruz yani. 390 150 150 veriyoruz da ama yapacak bir şey yok. Ve benden bir şey bekliyorsanız da ileri için güzel şeyler düşünüyorum ama bunun için biraz daha vaktimiz var. Daha sıkı çalışmamız lazım. Vücudum vücut geliştirmeye çok yatkın. Bir şeyler yedikçe yağ yakımında olsun, kas kütlesi eklemekte olsun vücudum buna çok yatkın. Neyse arkadaşlar videoyu da uzatmayalım. Bir kol antrenmanı videosu çekeceğim bu arada. Kollarda 2 santim büyüdü, bir tık kendimize geldik. Eskiden 33 santim kolumla video çekme lan diyorlardı. Şu an onlara ithafen. Neyse ki 40 40 olmak üzere. Bu arada kolumun santimini söyleyeyim. Benim kolum şu anda 39. 1 santim kaldı 40'a. Yani 34 santim kollarıma diyordum ki kollarım diyordum bir 36 olsun, o zaman video çekeceğim. 36 oldu, ulan hala bir şey yok. Ulan dedim bari 38 olsun video çekeceğim. Ulan 38 oldu, biraz kendine gelmeye başladı. 39 oldu. Yani hala bir şey yok gibi hissediyorsun. Ulan kol kat 40'a geleceğim hala kol yok anasını satayım. Natürel evrede biraz böyle çok dolu gözükemiyorsunuz ama yani natürel spor yapın arkadaşlar. Yani biliyorsunuz son zamanlarda görüyorsunuz tüm vücutçular ölmeye başlıyor. Abartılan ilaçlar, yenilen fazla yemekler. O yüzden hani size de alın veya almayın diyemeyeceğim. Genetiğiniz çok iyidir. Mesela Furkan Er'e alma diyemezsin ki abi. Furkan Er'in önü çok açık. Yani olimpiyada kesin şampiyonluk getirebilecek kapasitede bir sporcu. O yüzden hani alın veya almayın diyemiyorum ama benim size önerim almayın. Yani sen gidip kasapta çalışıyorsan, kuaförlük yapıyorsan steroidlerle işin yok. Git ağırlığını kaldır, efendi gibi sağlıklı fiziğin olsun. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yapacak bir şey yok. Elimizden gelenin en iyisi bu. Mücadele edin. <laughs> Gidin bir dumbbell alın, bir şeyler yapın, kaldırın yani. Yapacak bir şey yok. Yani biz yapmak zorundayız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Mari.